Zirai Don Komisyonu olarak e, ülkemizde gerçekleştiren zirai dondan dolayı etkilenen illerimize yönelik saha çalışmalarımızı Malatya'dan başlayarak Malatya, Adıyaman, Kahramanmaraş, Adana, Mersin, Niğde ve Kayseri Yeşilhisar'la birlikte bu haftaki saha çalışmalarımızı tamamlamış olacağız. Ekibimizin yarısı da Karaman'a gitti. Orada saha çalışmalarını yürütecek. Amacımız komisyon olarak özellikle dondan etkilenen çiftçilerimizi ve temsilcilerini birebir dinleyerek hem ilimize, ilçemize vermiş olduğu zararları yerinde tespit etmek, aynı zamanda bundan sonra bu tip afetlerin olmaması noktasında veya olursa da neler yapılması noktasında hep beraber e, raporlaştırarak sizden aldığımız bilgileri raporlaştırarak etkilerini e, değerlendirmek amacıyla e, bugün buradayız. Sizleri dinlemek için e, geldik. İnşallah verimli bir toplantı olur. E, tersip yok burada. E, üretim masraflarını nasıl alalım? Bu yüzde doksan Peki bu yurt dışına gönderemeyecek şimdi arkadaş. Nasıl çözüm üretiliyor? Şimdi bunu bunun ticaretini yapsın? Adam Şey var ya. Kendisini yok. <laughs> Halit <laughs> Başkanım bak biz yolu biliyoruz. Yok. Bunlar Haziran'da dökülüp Bunlar yalancı meyve. İçinde çekirdeği yok sanmadım ama bahçe bahçe üstünde. İnşallah önümüzdeki sene meyve verecek ama. Ha, bunlar dökülecek şeyler. Dökülecek var. evet. Sürmek. Evet. Çok derin sürmeyeceğiz. Yüzeysel sert Sayın Bakanım bir de böyle <laughs> bakabilir miyiz? Evet. Çoğunluğu böyle kuşak. Hatta ben göçmüş gelmiş. Mekanı buraya koyduğum.